Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Kuşlara geldik İnci ile arkadaşlar, bakın kuşlar çok güzel.
Evet. Siz benim kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar, like atın, yorum yapın ya İnci'nin kanalına. Bakın kuşlara geldi İnci. İnci kuşlar çok güzel.
Evet, yem atalım.
Sana bakıyorlar. Acıkmışlar mı acaba İnci? Bence acıkmışlardır. Ay hepsi geldi İnci seni görünce. Bence onlara yem atmamız lazım. Dur bakalım, yem alalım şuradan ona. Yem atalım onlara.
Ödüm koptu ya.
Ödün kopmasın aşkım, korkacak bir şey yok.
Anne böyle uçtular ya, ödüm koptu.
Evet onlar onların kanatları var aşkım, uçuyorlar. Evet İnci hepsini yemliyor bakın arkadaşlar. İnci çok güzeller. Bana baksana bir İnci, çok güzel.
Evet, şuraya da atayım.
Değil mi? Evet oraya da at. Bir bana baksana, bana bak, bana. Bana bak. Bana bak bana. Evet çok güzel İnci. İnci, İnci yavaş yavaş dök. Arkandakilere de dökmelisin bence. İnci elindeki elindeki yeme konmak istiyorlar. Biliyor musun? Bak biraz benim avucuma döksene. Hah. Bak şimdi benim avucumdan da yiyecekler arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bak İnci bak.
Anne ben uçtular ya ya.
Gördün mü? Ayağından da mı yiyorlar İnci? İnci çok güzel.
Biri üstüme çıktı.
Ha ne oldu?
Üstüme çıktı biri.
Üstüne mi çıktı?
Anne kuş.
Evet.
Hayır, biraz daha yiyebilirim.
Çok güzel. İnci çok güzeller ya. İnci baksana nasıl acıkmışlar. Gördün mü? Çok acıkmışlar. Ay uçtu. Uçunca korkuyor musun sen? Korkma annem, korkma.
Anne ayağıma değiyor.
Ayağına değebilirler aşkım. Benim de ayağıma değiyorlar bak. Çok güzel ya. İnci bu kuşlar harika. Gördün mü? Çok tatlılar.
Anne hep geliyor, arada kaldı.
Arada mı kaldın? Ay İnci bak bak İnci bak İnci. <laughs> İnci benim kolumda. <laughs> Koluma kondu. Bak bak İnci bak. Gördün mü? Uçacak şimdi. Hadi uç. Hadi uç. <laughs> İnci benim koluma kondu, gördün mü?
Gördüm.
Ama hiçbir şey yapmıyor bunlar. Korkmana gerek yok aşkım. Senin elinde yem var ya. Senin... Ay İnci elindeki yeme geldi. Korkma, korkma, korkma. <laughs> Buna geliyorlar, buna. <laughs> Arkadaşlar İnci'nin üstüne çıktı kuşlar ya. İnci, <laughs> İnci senin üstüne çıktı hepsi.
Hepsi de gelmiyor üstüme.
<laughs> Ama korkma, tamam mı? Elindeki bardakta yem var ya, onlara geliyorlar aşkım. Bak bardaktaki yeme geliyorlar. Bak biraz şu tarafa dökelim, oraya giderler. Bak bak oraya gidiyorlar, gördün mü? Heh.
Heh. Ay İnci bitti. Hadi amcaya ver tab- şeyini, bardağı. Amcaya ver geri.
Annem sana.
Hayır yeterli. Bence çok yerlerse karınları şişer. Ay İnci.
Biraz sevelim.
İnci kuşlara bak, kuşlara, ağaçta da varlar. Her yerdeler. Benim gördün mü İnci koluma nasıl çıktı? Şu tarafa doğru bir git bakayım.
Gördün mü? Benim belime çıktı.
<laughs> İnci'nin beline çıktı arkadaşlar kuşlar. Hadi gidelim, gel aralarından geçelim. Hı.
Anne ben çok korkuyorum.
Bak bak gördün mü? Hepsi yemin içine girdi. İstiyorlar İnci. Yem yemek istiyorlarmış. Acıkmışlar ya. Biz onları besledik arkadaşlar.
Asap bak mama, Asap mama verecek.
Çok güzel. Aa harika. İnci bak bak şuraya bak İnci. İnci. İnci bak şuraya bak şuraya. Çok tatlı, gördün mü?
Ya.
Çok güzeller. Ay harika. İnci bak bardaktan yiyorlar İnci. Çok güzel bardaktan yiyorlar. Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın. Like atın, yorumlar yapın. Kuşlara bakın. Ay çok güzel ya. Harika bunlar ya. İnci çok güzeller değil mi?
Arkadaşlar şuraya göstereceğim.
Aa, göster. Arkadaşlarına göster kuşları. Biz her ay geliyoruz arkadaşlar. Kuşları yemliyoruz. Onlar çok acıkıyor çünkü. Ay şu kuşa bakın, çok şişko. İnci kuşa bak, kuşa çok tatlı. Gördün mü? Ne varmış orada? Çamura girme tamam mı anneciğim? Heh, hadi bakalım. Hadi arkadaşlarına bir bay bay yap bakayım. Bay bay.
Annem anne bak.
Ne var? Ay çok güzeller İnci. Hepsi orada yem bekliyor bence. Hepsi orada yem bekliyor aşkım. Hadi İnci eve gidiyoruz. Kuşlara bay bay ya. Kuşlar bay bay. Yine görüşürüz kuşlar. Hadi gel İnci gidelim. Üzülme, yine geliriz tamam mı? Yine geliriz aşkım kuşlara. Tamam, abinle beraber gelelim. Çınar da yem atsın, olur mu?
Olur.
Tamam.